Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizinle birlikte Little Nightmares 2 oynuyoruz. Hadi başlayalım. Evet. Hadi bismillah, karakterimiz bu. Bu televizyondan çıktık galiba. Dokunabiliyor muyuz? Dur. Şimdi tuşları bir araştıralım. W, A, P, D, Space, C, T, R, L, R. Tamam. Hadi gidelim. Onunu ananı avradın, o ne lan? Bir dakika lan, bu ne? Allah senin belanı ver. Midem kalktı ya. Şimdi dur, şunu tut. Aynen. Böyle. Ben bunun birini oynadığım için tuşların çoğunu biliyorum arkadaşlar. Dur. Heh. Ya Rabbi sen affet ya. Bu ne ya? Oğlum bu nasıl bir orman anasını satayım. Allah Allah. Allah. Bunda bir ibnelik vardı, dur bir dakika. Ananın. Hop. Ulan az önce ben kapağını mı doşladım lan ben? Neyse. Abi böyle de kayıyormuş o zaman. Hop. Oğlum bizim boyumuz hakikaten çok küçük ya. Şu taşı alabiliyor muyuz? Yok, devam.
Ya normalde bunda şey vardı. Sarı yağmurluklu biri vardı da ben onu hatırlıyorum. Ya 2'nin şeyini zamanında görmüştüm videosunu, nasıl bir şey olduğunu da. Tamamını izlemedim. Ben böyle spoiler'dır onlardan hiç nefret ederim. Aha. Hı. Acaba şuraya mı atlayacağız? Dur. Ananın gitti. Allah sanki bir dakika lan. Heh. Kolay. Ulan biz kimiz ya? Ulan dur lan, ben bu oyunu yüklediğimde bir şey daha gösteriyordu ha. Heh. Oyunu yüklediğim için bu şapkayı falan hediye ediyorlardı da. Bunu amına koyayım, Pinokyo gibi yok ya. Bak daha bunlar da gelecek. Neyse bu iyi. Aynen böyle devam hocam. Kese kağıdı. Oğlum bu nasıl? Ulan. Oğlum arkadaş. Ananın bacını Ulan kargaya bak, leş yiyor. He, sağ tıkla bunları böyle alıyoruz. Aa, orada bir şey var da dur. Şunu bir atalım. Valla korkutucu. Oğlum kapan mı lan bu? Vallahi kapan. Dur ben gitmeyeyim.
Hı. Bu ne şimdi? He, böyle yapıyoruz. Anladım. Devam. Ulan bu kapanları kim kurdu lan acaba? Az. Tamam. Başka şeyim kalmadı ki ya. Heh. Hadi bakalım şansımıza ne gelecek. Bismillah. Tamam, iyi. Bir tane daha atalım. Onun hepsini harcamayalım da. Tamam. Tamam. Sakin ol. Bir şey yok. Tamam. Tamam. Şimdi buraya atladık. Tamam. <laughs> Ben bir de bu oyunu akşam gece oynuyorum arkadaşlar. Siz düşünün nasıl korktuğumu. Ulan bu ev... Ulan bu Kurtlar Vadisi'nin müziği değil mi benim? Neyse. İşte bu şeyleri yapan kişinin muhtemelen onun evi. Amına koyayım şimdi. Bunu yapan birinin evinden de hayır gelir mi ya? Bu ne lan? Sosis. Dur lan şuraya bir çıkayım da dur. Şimdi elimizde neler var? Bir şey yok, bir şey yok. Şuralara bakalım. Çaydanlığımız var. Tamam, bir sürü bulaşık birikmiş. Bugün yemekte ne var? Evet. Paça çorbası. Sucuk. Bir de bilmediğim bir şeyin hayvanı. Afiyet olsun. Dıkkım ya inşallah. Öküzün doğurdu. Bak şu lambaları görüyor musun? Ne kadar eski bir ev olduğunu gösteriyor. Şu kapıyı bir geçelim. Dur lan. Dur dur. Oğlum bu ne lan? Bakın sol üst tarafta bir şey var bakın. Fotoğraf. Ananın amına. Oğlum oysa var ya ben oynamam oyunu. Vallahi direkt alt F4 koyar. Videoyu bitiririm, bana ne.
Evet. Bakın şimdi bu şey nasıl kırıldığını göstereyim. Bu ayı olayı yemiş yemeğini, o tıkı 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 giderken zınk buraya bir çarpıp götünü buraya çarptırmış. Bu ne? Kim bu ya? Ulan avcının şeylerinde bir de şey tuzaklarında kafes falan da vardı acaba. Neyse ya. Heh. Şunu alalım. Bak hocam, oyun size böyle bir şey gösteriyorsa onu kullanın hocam. Aha. Bakın abi ben bunu ver şunu bana. Vallahi ben böyle kullanırım. Bak bak. Şöyle. Adam yukarı gelecek. Zınk. İyi. Şimdi bismillah. Korkma korkma, yardıma geldim. İşte Eren. Lan bırak. Selamünaleyküm. Bu kız mı erkekmiş şimdi? Bakalım. Ulan bu biraz şeye benziyor ha, kıza. Salak mısın lan? Kaç. Oğlum mal mısın, gel. Ama hazır buradayım, bir etrafa bakayım ya, ne var ne yok. Oo, bu ne? Aa, şey aldık. Al şapkalar. Bir deneyelim. Yok be. Bu daha iyi ondan. Bunu seçeyim. Bu bizim klasik şapkamız. Alırsak eğer şey alalım bakın. Nerede bu? Bunu alırız. Daha ne olduğu bilmiyorum. Bir de bu şapka var. Ben o ikisini çok istiyorum. Bu ne amına koyayım, Resident Evil akşam yemeği. Dur. Eh.
Evet, ananın yüzü düşmüş, babanın boynu kırık, çocuğun da gözü çıkmış. Çok güzel. Sizi oğlum bu sesler ne lan? Şuradan gidelim de amına. Oğlum lan. Ulan ey gerizekalı. Senin kilon bilemedin yarım. Yarım kilo. Onu nasıl kaldırmayı düşünüyorsun? Siktir. Ne yapalım, yardım edeceğiz hocam. Evet. Ananı avradı. Oğlum bu sesler ne lan? Ev sahibi mi geldi lan yoksa? Bugün de kirayı isteyecek. Allah'ım Allah'ım. Gel lan yardım et şu tek. Gel gel öküz gel. Ne yapacağız? Hı. Oğlum bu nasıl bir... Tövbe estağfurullah, bu nasıl şeyler ya? Lan. Ulan sen var ya bir hareket et. Yemin ederim var ya. O kepçük ağzına bir koyarım ben. Ölmek için dua edersin. Al lan. Benim fikrim belli hocam. Ben buraya çıkacağım yere. Ya da bu aşağı inecek. Heh. Hadi gidelim. Aha.
Ben şunu merak ettim ya. Evet arkadaşlar. O yerden bitmeyi yarım saat kovaladım. Parkurlardan falan yaptırttı bana. En sonunda bana şöyle bir şey verdi bakın. Bana böyle bir şapka verdi onların hunisinden. Ama ben gene sevmedim ama ben unutmayayım. O şapkalardan falan hepsini toplayacağız. Hadi gidelim. Ulan en son şu aşağıda ev sahibi gelmişti lan hadi. Adamı çorabına bak anasını satayım. 45 numara ayak mı olur ya? At mısın sen bana? Aynen. Yok lan yok, buldum. Gel gel in aşağı. Tam bu kadar yeter herhalde. Allah senin belanı. Ormanda hayvan bırakmamış ya. Aha. Şşş. Senin Allah belanı. Bu ne oğlum? Bu nasıl bir şey ya? Bak görüyorsun, derilerini yüzüyor onların. Yanında da tüfeği var ha. Şşş. Ananı bacını gördü. Koş koş koş. Ananı. Koş gir. <gasps> Ananı bacını kaç. Allah belanı. Adam pompalıyla öldü. Ananı kaç. Eren kör gözünü sik. Kaç. Geliyor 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 geliyor. Aa, kırdı kaç. Gir.
Bakalım tipine daha iyi. Ulan koluna baksana ya, diğer şeyler gibi. Diğerleri gibi. Ulan kolu pamuk mu çıktı, bana mı öyle geliyor ya? Tut elimi. Sen benim artık yarimsin. Kız bu. Bu benim artık yarim. Yarim siktirtme beni. Gelsene amına koyayım. Acaba dur. Şu tarafa gidecek ya. Sol taraf, kendi sol tarafına bir bakacak. Şu sağda bir tane delik var. Oraya atlayacağız kesin. Bak. Baktı. Kaç. Ulan oradan nasıl sıktın? Oradan nasıl sıktın? Aha geri zekalı. Gel gel geri zekalı gel. Geri Aha. Salak koş. Ulan. Ulan geri zekalı. Sen niye el alemin kulübesine giriyorsun ya? Ne olacak? Dur. İnşallah tutarsın lan. Ana.
Ananı. Ulan kutunun arkasındaydım zaten, kutunun. Sen niye diğerine sıkmıyorsun? Salak mısın o? Allah senin belanı versin. Aa bak dolduracak. Sık. Tamam. Doldurdu. Aynen. Heh. Gerizekalı geç dolduruyor bir de. Aha. Ananın Allah. Lan salak mı? Allah. Tavana sıkıyor. Oğlum bu nasıl bir şey ya? Yavaş. 1 2 1 2 3 4 1 2 1 2. Böyle aynen de böyle yavaş yavaş. Dal. 1 2 3 4 5 7. Dal. 1 2 3 2 1 2 3 4. Çık. Dal. 1 2. Kalp koymuş. Geri zekalılar. Hacı aşk. Aha. 1 2 3. Aha. Salak ya, yemin ediyorum geri zekalı. Ulan.
Bir tane daha ateş edecek, direkt diğerine geçeceğim. Koş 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 koş. Ananı avradını kaç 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 kaç. Yürü. Ananın avradını kaç. Kapa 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 kapa. Oğlum altı da kitle. Aha. Aha tüfek. Gel aşağı. Heh. Gel gel. Kapıyı kırıyor. Allah belanı versin. Gel amına koyayım gel. Gel gel. Say hello my. Öldü mü lan? Bir gidip bakma bak. Umarım ölmüştür ha. Aman koyayım şimdi onun tüfeğinden iki kat daha güçlü bu şey bir de. Ama neyse siktir et gel. Gel kaçalım gel. Gel. Sen benim yarimsin gel. Sana kaysana bana. İttir sen ittir. Ve kaçtık. Kesin öldü o ya. Kurtulduk ya. Gerisi artık fıs gelir benim için.
5 minutes later.
Oğlum bu ne lan? Aa hala bak hareket ediyor ha bina. Seni yapan ustayı. Yürü. Yürü kız. Oğlum bu ne lan? Aa bana ne oldu?
Neyse. Ki videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Güzel. 10 üzerinden 8 veya 8.5 artık ne diyeyim artık. Bilgisayarım da geldi. Daha çok böyle oyun videoları da çekeceğim. Tabi siz de istiyorsanız eğer like atıp abone olun ve istediğiniz bakın. İstediğiniz oyun videosunu yorumlara yazın. Oynarım ben de. Ben Eren. Sevgili saygıyla. Bay bay.